Allah işini gücünü rast getirsin. Ben de Loğusan'la oturuyorum. Bir Loğusan var da. Dün kardeşim de telefonu geldi. Daha o buradaymış, gitmemiş. Kardeşim daha cuma günü gidiyormuş. Ne örüyorsun, ne yapıyorsun? Dün aradım. Ben de dün hastaydım, yatıyordum, azıcık rahatsızlaştım. Sallangaç yaptım dalan, aldım verdim. Sağ olasın, işin rast gelsin. Sonra ben seni aradım da sen de bana bakmadın. Öldün mü dedim, kaldım bu çatlak nerede dedim. Ha, tır mı sürüyor? İyi, Allah daha çok olsun, kazancını bol eylesin, Allah kâbirlere nasip eylesin.
Amin.
Ey! Nasıl varayım İstanbul'a? Çatlak, ben buradan öteki bilmiyorum. Bu şehir bize de İstanbul tarif ediyor bana. Varamam ciğerim İstanbul'a nasıl varayım? Bilemem, yol bilmem, iz bilmem. Allah razı olsun, işlerin rast etsin, kâbirleri nasip etsin. Sağ yanım, iki gözüm, beyni soğuk. Kabahatların gün pek çabuladık. Hey! Hı. Di, ben bu, bu sene oldu da ta yeni seneye laf diye çatlak. Derdime derman olmuyor, yarama melham olmuyor da ta yeni seneye öleceğim mi kalacağım mı? Derdim çok, yaram büyük, derdime derman olmaz, yaram hemen geriden diye çık çık gidip dur. Hadi olsun, hadi git. Hey! Hey hey! Geçen ben sana ne dedim, sıkıntımı söylemedim, çatlak. Onu bankaya göndereceğim, bankadan ben buradan alacağım. Ne? Onu ben o zaman öğreneyim bir yandan da nasıl oluyorsa ben onu veririm adresi, şimdi ben bilmem. He he, Allah razı olsun, işini rast gelsin, öğreneyim de. Hadi görüşürüz, tırını sür, hadi tırını sür, bir de rahat beni, hay Allah, hadi. Hadi işin rast gelsin. Hey! İyi iyi, çıkar çıkar, işin rast gelsin, hadi kâbirlere nasip etsin, şimdi işim var. He he, bilim onu ben adamlardan sorayım, onu yazdırayım deftere. Ben okurum sana söylerim, hadi. He, iyi, hadi bakalım, benim halkayı unutma. Sağ ol, Allah razı olsun. Hadi sağ yanındaki gözünde sol, sol kalbim.
Ahır ahır uzun olacak.
İnşallah, iyi.
De.
Öğlen oraya oraya patatesi kaynar.
E?
Patatesi kaynar öğlen oraya var.
Olur. Kaynamış ya gitmiyor ki.
Gitmiyor mu?
He?
Ben hazır olur kendi yaparım.
Gel.
Çayı demle, patatesi kaynar.
He? Tandırı yakarım, çay demlerim, üstüne de koyarım buğumlayan suyu.
Suyu da koy tamam.
Mili sok sok patatesi tuzla tuzla çay da iç.
Tamam. Bulgur pilavı, bulgur pilavı.
Ne güzel. Bulgur pilavı da var.
Tamam.
Değil mi?